Selling ball, candy. Then on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. Hope the killers understand me.
Bugün sizlerle hep nasıl paralı oyun indirilir onu göstereceğim. Şunu indirmeniz gerek. Şu Aptoide yazıyor ya, turuncu şey. Bunu indireceksiniz. İsterseniz size göstereyim. Mesela şimdi Minecraft paralı ya. Onu yazalım. Size söyleyeceğim onu. Minecraft. İşte çıkıyor arkadaşlar. Şu internetimiz biraz yavaş da. Dur, yapmadım mı ben Minecraft? Yazan buraya. Ya da GTA San Andreas yazalım. San Andreas. Yanlış yazdım ya. GTA San Andreas. Aa, gördüğünüz gibi. GTA San Andreas güvenli yükle. Durun, en iyi sürümü seçeyim. En iyi sürüm. Bu biraz. Buna iyi diyorlar. 1.0. Buna da iyi diyorlarmış. 1.0'ı indirince indiriliyormuş arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl indirdiğini size göstereceğim. İlk önce böyle Google'a giriyorsunuz. Google'a diyorsunuz ki Aptoide Download yazıyor zaten. Aptoide Download yazıyorsunuz. Sonra hep birinci yerine başlıyorsunuz. APK indir. Bilmiyorum iOS için onu bilmiyorum. Sadece Samsung böyle Android için biliyorum. Böyle başlıyor. Buraya girdiğinizde oluyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.